Sosyal medyada paylaşılan bir video kısa sürede büyük ses getirdi. Çünkü o videoda usta sanatçı Bedia Akartürk'ün seslendirdiği şarkıların olduğu plağı alanlara Ankara'da iki yüz metrekare arsa hediye edildiği söyleniyordu. Yani o dönem o plakları alanlar çekilişsiz, kurasız arsa sahibi oldu. A T V Haber işin aslını araştırdı.
Elmaların Yongası rekor kırdı. Hani sayısız o kadar çok sattı. İlanı verdi plağın arkasına ve çok kişi de ev sahibi oldu.
Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört. Fonda Elmaların Yongası çalıyor. Uğruna arsalar verilen o meşhur şarkı.
Elmaların yongası aslanım aman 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 hey.
Zamanında dörtte beyefendi bu plağı almış. Plak firmasının şöyle bir kampanyası varmış. Bu plağı alan herkese Ankara'nın mesire yerinde kurasız iki yüz metrekare tapulu arsa veriyoruz demişler.
Duyanlar kulaklarına inanamadı. Sosyal medyada paylaşılan bu video kısa sürede viral oldu. Antika işiyle uğraşan Hamza Demirkapu, ziyarete gittiği bir müşterisinin evinde öğrendi bu ilginç kampanyayı.
Balkonunda bize kahve ikram etti. Şanslısınız dedim, yani bu şehrin gürültüsünden uzak güzel bir yerde oturuyorsunuz deyince ya dedi işte onun bir plak sayesinde aldık biz dedi. Ben böyle şaka yaptığını düşündüm. Bizim satın aldığımız plaklardan bu elimde gördüğünüz Bedia Akartürk hanımefendinin bin dokuz yüz yetmiş dört yılında basılan bu plak sayesinde aldık dedi.
Bayıldım da yarın tatlı dillerine.
seksen dört yaşındaki usta sanatçı Bedia Akartürk işin aslını A T V Haber'e anlattı.
Elmaların Yongası çok satınca dedi ki böyle bir değişiklik yapalım. Hem halka jest olsun hem de senin adı ebedi kalsın dedi. Bana da rastladıkça teşekkür ediyorlar, e, dua ediyorlar. Senin sayende ev sahibi olduk diyorlar.
Plak şirketinin sayılı plaklara iliştirdiği kuponlar birçok kişiyi ev sahibi yaptı.
Plağın arkasını çevirdi. Siz de bir tapulu arsa sahibi olmak için diyor, çekilişsiz, kuralsız iki yüz metrekare bir arsa için diyor, lütfen plan içindeki kuponu bize gönderin diyor.
İddiaya göre bin dokuz yüz yetmiş dört yılında plak şirketinin yapmış olduğu kuralsız arsa kampanyasında plak satın alanlara verilen arsalar zamanla değerlendi. Hatta iddia o ki iki yüz metrekarelik arsalar sayesinde şimdi üç daire sahibi olanlar da var.
Kaç daire verdiler iki yüz metrekareye? üç daire vermişler bakın. Oradaki arsa değil ama bu satılan plaktan gelen satılan arsayla oturdukları, e, evi alıyorlar.
O zaman o dağın başında bir arsaydı ama bugün değerlendi.
Pamuk atıyor.